Düzgün yakınsaklık örnek soru iki. Bu videomuzda fonksiyon dizilerinin düzgün yakınsaklığı konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Fn reel sayılardan reel sayılara ve fnx eşittir arctan nx şeklinde tanımlanan bir fonksiyon dizisi reel sayılar üzerinde düzgün yakınsak mıdır? Bir fonksiyon dizisinin reel sayılar üzerinde düzgün yakınsak olup olmadığını tespit edebilmek için öncelikle noktasal yakınsaklığı kontrol ederek başlamamız lazım. Eğer ki noktasal yakınsaklık varsa düzgün yakınsaklık şansımız olur. Noktasal yakınsaklık yoksa düzgün yakınsaklık olamaz. Noktasal yakınsaklık fonksiyon dizisinin limitidir işin özünde. Limitinin var olması gerekir. Noktasal yakınsaklık diyelim. Limit n sonsuza giderken fnx'in sonucuna bakacağız. Eğer ki burada sonuçlarda artı sonsuz, eksi sonsuz çıkarsa veya limit yoktur çıkarsa bu fonksiyon dizisi noktasal yakınsak olamaz ve dolayısıyla düzgün yakınsak da olamaz. Şimdi biz nerede tanımlıyız ona bakalım. Bütün x değerleri için bu limitin sonucunun ne verdiğini belirlememiz gerekir. Girdi kümemiz bütün reel sayılar. Buradaki fonksiyonumuz da arctanjant nx. Nasıl bir gidişat içinde yapalım? X değerlerini şöyle parçalayalım. X küçük sıfır için bir bakalım. X sıfır için bir bakalım. Bir de x büyük sıfır için bakalım. Daha önce bu fonksiyonu zaten noktasal yakınsaklık videolarında örnek olarak çözmüştük. X küçük sıfır için arctanjant nx'in n sonsuza giderken limitine bakacak olursak, limit n sonsuza giderken arctan nx x sıfırdan küçük olduğunda n sonsuza giderken bu negatif bir şey, içerisi eksi sonsuz sonucunu verir. Sonuç olarak arctanjant eksi sonsuza ulaşırız. Arctanjant eksi sonsuz eksi pi bölü iki sonucunu verir. Buradan eksi pi bölü ikiye ulaştık. Limit var ve bir sonuç geldi. Bizim için sorunlu olan şeyler artı sonsuz, eksi sonsuz veya limit yoktur gelmesi. Noktasal yakınsaklık açısından şu an bir problemimiz yok. Limit n sonsuza giderken arctan bu sefer x yerine götürüp sıfır yazıyoruz. İçerisi arctan sıfır olur. Arctan sıfır, sıfıra eşittir. Dolayısıyla n'li bir şey kalmadığı için buradaki sayısal değer bu limitin sonucudur. sıfır.
Devam edelim. Limit n sonsuza giderken arktan nx. X sıfırdan büyükse n de sonsuza gittiği için burası pozitif, içerisi artı sonsuz çıkar. Arktan artı sonsuz sonuç olarak pi bölü ikiyi verir. Arktanjant x'in grafiğini bilmek oldukça önemlidir matematiksel kuvvet açısından. Pi bölü iki ile eksi pi bölü iki arasında hareket eder. Bütün reel sayılarda cevabı vardır, yani süreklidir ve şöyle bir görüntüsü vardır. Arktanjant x'in grafiğidir. Y eşittir arktanjant x diyelim. Sonuç olarak buradan da pi bölü iki bulduk. Ve buradan anladık ki bizim bu fnx arktanjant nx fonksiyonu burada bulmuş olduğumuz parçalı fonksiyona noktasal yakınsaktır. Fnx arktanjant nx fonksiyon dizisi f x eşittir eksi pi bölü iki x küçük sıfır için sıfır x eşittir sıfır için pi bölü iki x büyük sıfır fonksiyonuna noktasal yakınsaktır. Birinci aşamayı geçtik. Noktasal yakınsaklığımız var. İkinci aşamada düzgün yakınsaklığın kontrolüne geçeceğiz. Düzgün yakınsaklık kontrolünde iki tane alternatifimiz vardır. Birincisi supremumlu formül. Supremumlu formülümüz. İkincisi ise sürekliliğin korunumu. Sürekliliğin korunumu teoremi. Sürekliliğin korunumu teoremini kullanabilmemiz için bizim noktasal yakınsak olan noktasal yakınsak olduğumuz fonksiyonun parçalı fonksiyon olması gerekiyordu. Burada da bir parçalı fonksiyon söz konusu. Sürekliliğin korunumu teoremi düzgün yakınsaklığın olmadığını söylemek için bir teoremdir. Olduğunu söylemek için değil. Buradaki bizim noktasal yakınsak olan fonksiyonun parçalandığı noktada sürekli olup olmadığını kontrol ederek eğer ki süreksiz çıkarsa bizim buradaki fonksiyon dizisinin düzgün yakınsak olmadığını söyleyeceğiz. Sürekliliğin korunumu teoremine dayanarak. Şimdi burada parçalı fonksiyon olduğu için sürekliliğin korunumu teoremi diyoruz. Düzgün yakınsaklığın, düzgün yakınsaklığın kontrolü için. Sürekliliğin korunumu teoremi. Bu teorem bize ne söylüyor? Eğer ki bizim buradaki fnx'imiz, bunun ürettiği bütün fonksiyonlar burada tanımlı olduğumuz kümede sürekli ise, bizim buradaki noktasal yakınsak olduğumuz fonksiyon da sürekli olmak zorundadır, eğer ki düzgün yakınsaksak. Buradaki fnx'in bütün ürettiği fonksiyonların yakınsak olup olmadığını kontrol edelim şimdi. Fnx neler üretir? Arktanjant nx diyelim. Bunun ürettiği fonksiyonları birkaç tanesini yazalım. f bir x. Bunun üzerinden de kontrol edebiliriz de birkaç tanesini bölelim. N yerine bir yazdık. Arktanjant x. N yerine iki yazdık. Arktan iki x. Bu böyle gidiyor. Arktan fonksiyonları x yerine gelen bütün sayılar için tanımlıdırlar ve süreklidirler. Arktanın yukarıda grafiğini çizmiştik. Buradaki arktan iki x, üç x gelmesi sadece sıkışma ve genişlemeye neden olur. Buradaki arktanjant nx fonksiyonu, fonksiyon dizisi tüm reel sayılarda, yani bizim buradaki tanımlı olduğumuz R'de süreklidir. Bunu tespit ettiğimiz an sürekliliğin korunumu teoreminde ilk olarak buradaki bizim fonksiyon dizisinin tanımlı olduğumuz kümede sürekli olduğunu karşı tarafa ikna etmeliyiz. Burada birkaç sözel ifade daha yazabilirdik veya arktanın grafiğini çizebilirdik. Sürekli olduğunu ifade edebilirdik karşı tarafa. Tamam, sürekli. Eğer ki bir fonksiyon dizisi sürekli ise düzgün yakınsak olduğunda bu noktasal yakınsak olduğu fonksiyona düzgün yakınsak olur zaten. Onun da sürekli olması gerekir. İkinci şarta geçiyoruz. Fnx düzgün yakınsak ise fx de sürekli olmalıdır. Fnx sürekli olduğundan sürekli olduğundan fx de sürekli olmalıdır. Şimdi bu bir şart. Yakınsak ise bakalım fx sürekli mi? Fx'in parçalandığı bir nokta var. Her x için sürekli olması gerekiyor fx'imizin. Bir tane bile süreksiz noktası çıkarsa bu düzgün yakınsak olduğumuz fonksiyonun O düzgün yakınsaklık mümkün olamaz. Fnx eğer ki sürekli ise, ki öyle burada. Limit x sıfıra giderken fx sağdan limiti. Limit x sıfıra giderken soldan fx ve f sıfır. Bizim parçalandığımız noktayı kontrol ediyoruz. Bunun sonucu pi bölü iki. Bunun sonucu eksi pi bölü iki. Bunun sonucu sıfır. Bunlar birbirlerine eşit değil. Üçü de birbirine eşit olsaydı bu parçalandığımız noktada sürekli olacaktı. Anladık ki fx x eşit sıfırda sürekli değil. Değil. Yani bütün R'de sürekli olamadı. Bütün R'de sürekli değil. Eğer ki bizim fonksiyon dizisi bütün reel sayılarda sürekliyken düzgün yakınsak olma ihtimalimiz olan fonksiyon bütün R'de sürekli değilse bizim ona düzgün yakınsak olabilmemi şansımız yoktur. Yani buna düzgün yakınsaklığın ortaya çıkabilmesi mümkün değildir. Bunu gösterdiğimiz zaman bizim noktasal yakınsak olduğumuz fonksiyonun bütün reel sayılarda sürekli olmadığını gösterdiğimiz an fx'in, fnx'in de sürekli olduğunu gösterdiğimiz durumda biz sürekliliğin korunumu teoremine göre bu fonksiyon dizisinin düzgün yakınsak olmadığını söyleriz. Dolayısıyla sürekliliğin korunumu teoremine göre ne göre fnx R'de sürekliyken fx R'de sürekli olamadığından fnx fonksiyon dizisinin R'de düzgün yakınsak olmadığını söyleyebiliriz. Sak değildir diyelim. Biraz sözel olarak uzattım. Aslında yaptığımız şey oldukça basit bir şeydir. Kavranılsın diye bazen fazla cümleler kuruyorum. Bu karışık olduğunu gösteren bir şey değil. Zaten konu anlatımında sürekliliğin korunumu teoremini eğer ki noktasal yakınsak fonksiyon, parçalı fonksiyon çıkarsa mutlaka kullanmamız gerektiğini konuşmuştuk. Pratik bir düzgün yakınsak olmadığını gösterme yoludur. Burada supremumlu formül bizi çok daha fazla uğraştırırdı. Daha fazla yorardı. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.